Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Genel Müdürü Temel Kotil, gökyüzüyle buluşan Kaan'ı gençlere anlatmak için Rize'ye geldi. Kotil, Rize Belediyesi tarafından Kültür Merkezi'nde düzenlenen Türkiye'nin Havacılık Vizyonu adlı konferansta gençlerle buluştu. Programa il protokolü de katıldı.
Diğer taraftan milletvekilliği yaptığım dönem içerisinde kendi muhasebemizi yaptığımızda hep şunu düşünürüm.
TUSAŞ Genel Müdürü Kotil, Kaan'ın gerçek bir hikaye olduğunu söyledi.
Başkanım, gençler buluşmasına geldik buraya. Özellikle Rize'de olan genç arkadaşlara Kaan nasıl yapıldı, kimler nasıl yaptı, gençler nasıl görev aldı. Ama Kaan gerçek güzel bir hikaye. İlk uçuşu önemliydi çünkü koca böyle 20 ton plus Allah nasip etti havada kaldı. Şu anda çalışmalar devam ediyor. Sayın Cumhurbaşkanımız da kendi ifade etti. 20 uçak 2028 itibariyle Hava Kuvvetleri'ne teslimatı planlanıyor. Biz o planın arkasını dolduracağız.
Ev sahibi Rize Belediye Başkanı Rami Metin de düşüncelerini paylaştı.
Kaan ve Türkiye'de uzay sanayinde, uçakta yaptıklarınızı gençlere anlatmış olacaksınız. Tecrübeler paylaşılacak. Rize'mize bir şeyler katmaya çalışacağız.
İnşallah.
Temel Kotil öğrencilerden gelen sorulara içtenlikle cevap verdi.
İlk seyrettiğim zaman ben de neredeyse ağlayacaktım. Yani bu yaşta ağlayacaktım. Onun arkasında Kaan'ın bir uçuşu var, ilk uçuşu.